Şimdi de Susurluk'tayız. Siz de izliyor musunuz Köy TV, Av TV?
Tabii izliyorum.
Çok güzel. Köyde hayat var. Büyükşehir Belediye Başkanı adaylarının kimler olduğunu biliyor musunuz?
Biliyorum tabii. Bizim Yıldız köyü var biliyor musun? Anne tarafı oradan, baba tarafı da Babaköy'den derler. Hani ismini unuttum şimdi AK Parti'den.
Ha, Yücel Yılmaz. Tanıyor musunuz? Duydunuz mu?
İsim olaraktan duyduk. Yani iş yapar diyorlar işte.
Büyükşehir adayları kimler biliyor musunuz?
Yücel Yılmaz.
Öyle mi? Seviyor musunuz?
Seviyoruz.
Nasıl biri? Nasıl bilirsiniz?
İyi biliriz.
Allah Allah. 10 üzerinden?
100 puan.
Allah Allah. Büyükşehir'de başkan olarak görmek istiyorsun.
Yücel Yılmaz'ı görmek istiyorum.
Tanıyorum abi. Yücel Yılmaz'ı da biliyorum.
Nasıl biliyorsun?
Yücel Yılmaz'a şimdiki Karasu Belediye Başkanlığı yaptığı zamanlarda hizmetlerini de biliyorum. Yüz veririm yani.
Allah Allah. Peki Büyükşehir Belediye Başkanı olarak da görmek istiyor musunuz?
Yücel Yılmaz'ı Büyükşehir Belediye Başkanı olarak görmek istiyorum. Kesin de olacak zaten.
Allah.
Kesin olacak. Susurluk'ta bizim destekleyeceğimiz aday
İsmini ver.
Şükrü Gür.
Şu an için Büyükşehir Yücel Yılmaz'ı tanıyorum. Çok güzel.
Nasıl tanıyorsunuz?
Yıldız Köyü'nden.
Nasıl tanıyorsunuz?
Aynı Karesi Belediye Başkanlığı'ndan tanıyorum.
Yani başarılı buluyor musunuz siz?
Olur. Olur. Genç, dinamik bir çocuk.
10 üzerinden kaç puan verirsin?
10 üzerinden 10 veririm.
Büyükşehir'de de görmek istiyor musun?
İstiyorum. Büyükşehir'de görmek istiyorum.
Yapar mı sence?
Yapar. Yaparsa Yücel Yılmaz yapar, hem çok güzel yapar.